Günaydın. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bugün ben günlük bir vlog çekeceğim size. Ee, çekmeye çalışacağım daha doğrusu. <laughs> Hala daha alışma sürecindeyim. Bugün hava maalesef çok kötü ve o yüzden bir ışık yardımıyla şu an çekiyorum ki daha iyi ve daha temiz beni görebilin, görebilin diye. Şimdi bugün yapacağımız şeyler şunlar. Kısaca bahsediyorum. Önce her sabah kalktığımda evde rutin yaptığım işleri size göstermek ve ondan sonra da dışarıdaki işlerimizi hep beraber halledelim diyorum. Şimdi haydi bakalım gün başlasın.
Topladık. O son gördüğünüz meyveler ve salondan çıkan tabaklar var ya, işte onları benim kocam ben uyuduktan sonra gizlice yiyor. Çıldırtacak beni. Neyse. Şimdi biraz kahveyle yorgunluğumuzun tadını çıkartalım. Sonra hazırlanalım ve dışarıdaki işlere koyulalım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, hazırlandım. Ee, kombinimi de bir göstereyim dedim size. Tabii gösterebileceğim kadar. Şöyle bir uzun bir hırka, bluz, işte bir yüksek bel pantolon giydim. Heh, şöyle daha iyi gösterebilirim. Aynen. <laughs> Bugün mont giymek istemedim ama az önce dışarıya bir baktım ki biraz sanki yağmur atıştırıyor buralarda. Bilmiyorum. Ee, şimdi yapacağımız şey şu. Öncelikle bir Mango'ya bir de Snacks Ups'a gitmemiz lazım. Ee, orada değiştirmem gereken şeyler var. Ee, arkadaşımız çok güzel bir hediye aldı ama üstümde beğenemedim maalesef. O yüzden onu değiştirmeyi planlıyorum. Ee, daha şey yani daha olabilitesi bir şey varsa ona bakacağım. Ee, bir de eşime aldığım bir eşofman vardı. Onun da bedenini küçük değiştirmem gerekiyor. Bunları halledeceğiz ve market alışverişimiz var. Market alışverişinde sizi çok sıkmamaya çalışacağım. Şöyle bir göstereceğim. Eve de market alışverişi yaptıktan sonra eve dönüş yapacağız zaten. Ee, şimdilik bu kadar. Hadi dışarıda görüşürüz artık. Mango'ya geldik arkadaşlar. Bu arada indirim varmış burada. Biraz bakınalım neler var. Yani çok da benim tarzım bir şey yok aslında. Bakalım, devam edelim. Evet. Şunu beğendim. Şu kazak güzel bir kazak, tam benim tarzım. Yeşil. Daha şu yelek de fena değilmiş.
Hmm. Bak bu ceket güzel. Güzel bir ceket. Daha doğrusu kaban. Uuu, pijama takımları geri gelmiş. <laughs> Valla bir tane şöyle bir şey var. Onu alacağım ama pek göremiyorsunuz galiba. Şöyle göstereyim. Göstermeye çalışacağım ama şöyle parıltılı bir şey. Bir tane de o yeşili alacağım. Bakalım. Ay yalnız küpelere de bittim ya. Özellikle şuna. Ama bunu benim kulağım taşır mı acaba? Onu bilemedim. Hı. altmış dokuzmuş. Abi benim kulağım bunu taşımaz. Canım acır. <laughs> Evet, şimdi Mango'dan iki parça eşya aldım. Arkadaşımın aldığı hediyenin yerine değiştirdim. Şimdi Mango'dan çıktık. Ee, Sneaks Up'ta gideceğiz. Ee, Sneaks Up'ta da bir beden değişimi yapacağız. Ondan sonra da bir markete gideriz. Görüşürüz markette artık. Teşekkürler. Şimdi Migros'a geldim. Ay, Bu fındık fıstıklar bayağı uygun oluyor Migros'ta. Aa, süt alacağız. Bir salça alalım. Aa, domates salçası yok mu ya? Heh, domates salçası. Ben bu tattan alıyorum. Domates biber karışımı. Her zaman bir Türk kahvesi alırım. Bugün de burası çok kalabalık.
Yağların fiyatları uçmuş. Ya komili delirmiş durumda. Yoğurt, sütaş alıyorum ben kaymaksız. Şu yoğurdu çok güzel. Şimdi makarna alacağız. Makarna çeşitleri. Bir tane şundan alalım. Başka. Bir tane daha alalım, evde hep bulunsun makarna. Alamıyorum ki. Aa. Evet, yığınla et aldım. Ay şunlara bakın. Ne güzel. Fakat ben buradan şu an komili yağ almam lazım. Yağ bulamadım. Ne yapacağım bilmiyorum. Ee, bakalım onu bir yerden bulacağız. Şimdi buradan bir donmuş soğan almam lazım. Şöyle donmuş soğan ve milföy. Şimdi arkadaşlar Migros'ta işi bitirdik. Ee, eve doğru gideceğim ama Migros'ta yani maalesef ürün eksiği çok fazla vardı. Ee, mesela tuz, ya istediğim tuzu bulamadım. İnanılır gibi değil. Ve yağ, yağım bitti. Yağ almam lazım. Genelde Migros'lar kampanya yapıyor komili yağlarında. Ama tüketmişler, öyle söyleyeyim. Normal fiyatları da çok yüksekti. Te, ve bunun dışında sebze ve meyveleri buradan almıyorum hiçbir şekilde. Mopaş'tan alıyorum. Mopaş'ta çok güzel meyve ve sebzeler var. Ee, bakalım şimdi bir de ben bir oralara giderim. Oraları size gösterir miyim göstermeyeyim miyim emin değilim. Ama eve gittiğimde Mango'dan aldıklarımı size net bir şekilde göstermek istiyorum. Artık evde görüşürüz sizlerle.
Evet arkadaşlar, eve geldim. <laughs> Nihayet eve geldim. Ee, dediğim gibi ama yağla bulamadığım şeyleri alamadım. Artık eşimden rica edeceğim, e, akşam gelirken alsın diye. Şimdi size ben <laughs> aldığım, aldığım kıyafetleri göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane yeşil bir kazak aldım Mango'dan. Evet, ikisi de Mango'dan. Bir tane de şöyle, e, yine crop bir model. E, böyle pırıl pırıl bir bluz. E, ben crop topları çok seviyorum. Yani daha doğrusu crop top kazakları seviyorum diyeyim. <clears throat> Çünkü çok yüksek bel pantolon giyiyorum. E, o yüzden, e, bunlar güzel duruyor. Fiyatlarını söyleyeyim. iki yüz kırk dokuzdan yüz kırk dokuza düşmüş. E, bu da aynı iki yüz yirmi dokuzdan yüz kırk dokuza düşmüş. Bunlar böyle rahat giy çık, e, kazakları benim için. Benim için en rahat kombin oluşturabilecek ürünler. Evet, gün bu kadar. Bugünü benimle geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Aldıysanız like'lar ve kanalıma da abone olursanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki günlük vlogda görüşmek üzere. Hatta ve hatta başka bir videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Öpücükler.